Çok önemli bir başlık. Biz hiçbir lezzeti ibadet lezzetinin üstüne çıkarmamalıyız. En ağır sıkıntılarımız bile ibadet lezzetiyle bir kenara çekilebilmelidir. İbadetin bütün şekilleri bizim için temel tat alma konusu olmalıdır. Ve beşinci kalp koruma mekanizması, Allah'a saygımızın yerini alabilecek hiçbir saygı düşünemiyor olmalıyız. Böyle bir şey düşünemeyiz bile biz. Vatan, eş, aş, yaşam, hiçbiri Allah ile yer değiştirebilir bir kavram olmamalıdır.